Üstüne para verseler asla giymeyeceğim kıyafetler. Öncelikle merhaba, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni yeni görüyorsanız, ki kesinlikle yeni görüyorsunuzdur. Ben uzun süredir YouTube'da vlog içerikleri üretiyorum. Diğer sosyal mecralarda da moda üzerine, daha çok kombin üzerine videolar çekiyorum. Haberiniz olsun. Şimdi özellikle benim bu hiç giymeyeceğim dememin sebeplerinden bir tanesinin benim moda anlayışımın ne olduğunu konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü gerçekten önemli şeyler. Öncelikle benim için bir kıyafeti almanın mentali tamamen ben bunu seneye giyer miyim? Şu an moda ama benim için seneye giyilebilir bir kıyafet mi? Yoksa elimden çıkarmak zorunda olacağım bir kıyafet mi? Ben bu kıyafeti sonuna kadar kullanabilir miyim? Yoksa benim için kısa süreli bir heves mi? Bunu düşünüyorum öncelikle. Ki biliyorsunuz ki hepimizin gerçekten böyle düşünmesi gerekiyor. Çünkü artık sektörde çok fazla kıyafet atığı var ve bu çevremizi çok fazla etkiliyor. Çok fazla çevre kirliliği yaratıyor. Aynı şekilde çalışanlar da çok mağdur durumda. Zaten bazı markalarla ilgili bir sürü dedikodu var. Çok ucuza çalıştırıp çok hızlı bir şekilde kıyafet ürettiği ve sonrasında bu kıyafetleri yok yere çöpe attığıyla alakalı. Aslında doğru bir şekilde alışveriş yaparak kıyafetlerimizi ne kadar çok giyebileceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Doğru alışveriş yaptığınız zaman sizin verdiğiniz para da azalmış oluyor. Sizin yaptığınız kombinler de daha fazla çoğalmış oluyor ve sürekli alışveriş yapmaya sürüklenmiyorsunuz aslında. Yani anlatmak istediğim şey bu. Ve artık giymeyeceğim şeylere geçebiliriz. Şimdi birinci olarak dar jeanler ve yırtık jeanlerden bahsedeceğim. Dar jeanler zaten hayatımızdan bir süre önce çıktılar. Ama sürekli geri dönmeye çalıştıklarını düşünüyorum ben bazı yerlerde. Özellikle bazı sosyal mecralarda arkadaşlar siz giymeyecekseniz bile ben giyeceğim tarzında şeyler yazılıyor, atılıyor. Ama hani ben ne kadar geri dönse bile, yeniden moda olsa bile giyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü zaten normal hayatımda tayt bile giyen bir insan değilim çok fazla. Hani bedenim dışarıdayken o şekilde bütün bedenimin zaten ortada olması pek hoşuma giden, rahat hissettiren bir şey değil. Ki benim kıyafet giymemin amacı, tarzımı oluşturmamın amacı kendimi dışarıya ifade etmek aslında. O yüzden benimle uyuşan şeylerde değiller. Tabii ki spor yaparken tayt giyiyorum ama genelde de kimse görmüyor giydiğim taytı. O yüzden rahatça istediğim şeyi giyebiliyorum ama onun dışında dışarıda ve günlük hayatımda dar jean, dar tayt hiçbir şekilde giymiyorum. Ne oldu? Anneciğim video çekeceğim. Yat hadi buraya. Aynı şekilde yırtık jeanler ama yırtık jeanler bir tık daha hala hayatımızda varlar. Her aldığımız kıyafette, her şeyde minik de olsa bir yırtık oluyor o tür şeyler. Yani çok fazla hayatımızdan banlamadık ama bu cringe denecek derecedeki o büyük yırtıkları hayatımızdan hepimiz bence çıkarttık.
Giyen kaldı mı hiçbir fikrim yok ama ben o dönemde giymemiştim. Şu anda giymeyi hiç planlamıyorum. İlerisi için de hiç düşünmüyorum. Sonrasında biraz eteklere gireceğim. Ben biraz etekleri çok fazla gömmüş olabilirim. Çünkü zaten pek etek insanı değildim bu zamana kadar. Yani kendimi çok fazla hani böyle masküleniteye daha yakın bir tarafta hissediyordum açıkçası. Daha pantolon, daha baggy jean, daha bol şeyler giymeyi çok seviyorum. Ama hani bir yandan da belli bir süre sonra şu son 3 yıl içerisinde o dişilik enerjim mi diyeyim artık neyse, o çok fazla artmaya başladı ve hani ben artık kısa etekler, mini etekler falan giyiyorum hayatımda artık ve seviyorum da, çok hoşuma gidiyor. Zaten bu zamana kadar gördüğüm bütün kızlara da çok yakıştırıyordum etekleri. Ama bir türlü ben kendime uyumlu şey yapmıyordum. Ama tabii ki yine sevmediğim, giymeyeceğim etekler var mı? Var. Mesela midi etekler. Ben genel olarak bir şeyleri uçta yaşamayı çok severim. Yani mutluysam çok mutluyumdur. Mutsuzsam da çok anksiyetik ve çok depresif bir insanımdır. Benim biraz ortam olmadığı için de aslında. Yani bir şey varsa vardır, yoksa yoktur tarzındayımdır mesela. Tabii hani gerçek hayatta griler var zaten. Bunları inanıyorum. Benim için kötü ya da iyi yoktur tamamen. Ama bu somut şeylerde biraz daha şey aslında. O yüzden midi etekler benim pek hoşuma gitmiyorlar. Ya kısa ol ya da uzun ol. Ortasını hiç sevmiyorum. Hele ki midi etekleri böyle pilelerle buluşturduklarında ya da koyu böyle çok kötü renklerle buluşturduklarında o üçlü kombinasyon çok kötü duruyor ki hayatımda böyle bir kere hata yaptım, öyle bir hata. Asla kombinleyemedim. Asla hiçbir şeyle olmuyorlar. Yani kombinleyen kızlara helal olsun diyorum ve geçiyorum. <laughs> Diğer sevmediğim bir etek, çiçekli etekler. Abi hani yok. Olmuyor. Ben de olmuyor. Hani benim o şeye hiç şeyim yok. Böyle tam girly girly kızların da yaptığı bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunu. Hani böyle gerçekten hayat enerjisi %100 olan o girly girly kızların giydiğini düşünüyorum bu etekleri. Ama ben o kadar girly girly bir kız değilim açıkçası. O yüzden çiçekli etekler bana hiç hoş gelmiyor. Üçüncü ve gerçekten hani en sevmediklerimden bir tanesi ve asla giymeyeceğim dediklerimden bir tanesi mini etek üstüne kargo cepleri. Yani küçücük bir eteğe neden kocaman cepler eklediniz? Bence mantıklı değil. Mini etek zaten hoş duran bir şey. Ona kargo cep eklediğinde çok kötü duruyor gerçekten. O kontrast bozulduğunu düşünüyorum. Kötü duruyor yani. Ve aynı şekilde midi eteklere falan da ekliyorlar kargo cebi. Zaten bir ara her şeye eklediler o kargo cebi. Olmuyor, olmuyor yani. Bir tek pantolonda kalsın o kargo cep bence. Ve deri pantolonlar, hele ki deri taytolonlar çok kötüler. Çok kötüler. Yani zaten Hani birincisi işlevsel olarak da modasal olarak da hayatı olmayacak, sürdürülemeyecek bir modaydı zaten. Benim dolabıma almamamın sebeplerinden bir tanesi de buydu. Eğer ben sevseydim ve beğenseydim ve dolabıma alsaydım bu ürünü, zaten ben bunu max bir yıl falan giyebilecektim. Çünkü bu deriler suni deri oldukları için hayatımızda çok fazla kalamayacaklardı. Yırtılacak, sürtünmeden dolayı yıpranacaklardı ve gerçekten bu kötü. Ve bir süre sonra çöpe atmak zorunda kalacaktık ki benim en istemediğim şeylerden bir tanesi yani. Ya hem kötü duruyor hem de sürdürülebilir bir kıyafet olmadığı için kötü. Giymem. Ve uzun montlar. Bu uzun montlar konusunda gelen yorumlardan sonra çok fazla çelişkiye düştüm bu arada. Çünkü hani gerçekten çok mantıklı şeyler söylendi. Sadece ben dış görünüşü için kötü olduğunu söylemiştim. Çünkü gerçekten kötü duruyorlar. Benim moda anlayışıma uygun bir tarz değil açıkçası. Giymem o yüzden. Ama hani çoğu insan şey falan demiş. Soğuk bir yerde yaşamıyorsun belli ki, o yüzden çok sıcak tutuyor aslında. Hani gerçekten üşüdüğümüz için kullanıyoruz falan diye yorumlar aldım. Haklısınız gerçekten. Ben sadece moda anlayışına uymadığı için söyledim bunları. Ama tabii ki de üşüyorsanız giyin yani. Kıyafetler bunun için varlar. <laughs> Yine yaşımın yetmediği bir kıyafet. Dantelli bralet, dantelli her şey diyebilirim. Hani küçükken ablalar olur ve o ablalar gerçekten büyük ve güzeldirler ya. Hani ben tam olarak o yaştayım şu an aslında. O küçükken gördüğümüz o güzel ablaların yaşındayım aslında. Ama ben kendimi hiç o yaşta hissetmiyorum. O yaşta hissetmediğim için de aslında hani şey oluyor böyle. Benim şu an yaşım değil bence buna diye düşünüyorum. O yüzden aslında giymem diyorum. Yani belki ileride yaşımın yettiğini düşünürsem, yeterince büyüdüğümü düşünürsem giyebileceğimi düşünüyorum ama şu anlık giymem kesinlikle. Ve baklava desen kazaklar. Yani baklava deseni her kış sonbahar dönemlerinde çıkıyor. Genelde de old money tarzı tasarım yapan yerlerin çıkarttığı kazaklardan bir tanesi. Hoşuma gidiyor. Giyenlere çok güzel oluyor. Tabii tarzınız old money falansa. Ama benim tarzım hiç ona yatkın bir tarz değil. Baklava deseni benim hoşuma giden bir desen de değil. O yüzden giyeceğimi düşünmüyorum. İlerisi için bilmiyorum, artık parayı buluruz, zenginleşiriz, old money falan yaparsak belki giyerim ama hani şu an hiç istemiyorum. Benim tarzım tamamen streetwear tarzı, şık falan bir tarz olduğu için daha çok Y2K falan olduğu için hiç o tarza yakın bile değil. O yüzden giyebileceğimi düşünmüyorum. Bu son zamanlarda şu an güncel olarak moda olan Instagirl'lerin başımıza sardığı ve yine old money ile birlikte bizim başımıza gelen büyük bir bela. O sırt atılan kazaklar. Tamam, old money, okey, tarzınız bu ve bunu yapıyorsunuz. Herkes bir sırtına kazak atma muhabbetinde çok güzel, hiçbir sıkıntı değil. Ama bunu bir de fast fashion haline getirip üçgen bir parça olarak satıyor olmanız hoş değil. İnsanlar sırf o parçayı o şeylerine, sırtlarına bağlamak için falan alıyorlar. Hani Mesela bu parçayı almak yerine direkt gidip kazak almanız daha mantıklı. Çünkü o kazağı ileride giyebilirsin. Modası geçmeyebilir o kazağın ama o üçgen parçanın modası illaki geçecek. O üçgen parça illaki sen giymeyeceksin, takmayacaksın ve o parça çöpe gidecek. Kimse kullanmayacak onu çünkü. Satamayacaksın. O elinde kalacak ve mecburen çöpe atmış olacaksın. Ve bu da zaten istemediğimiz en büyük şeylerden bir tanesi. Nefret yani. Hiç hoş falan değil. Yine Pinterest Girl'lerin başımıza açtığı belalardan bir tanesi olan bikinili tişörtler. Bikinili tişört derken bildiğiniz tişörtün, düz bir tişörtün üstüne bikini baskısı yapmışsınız ve onu satmaya çalışıyorsunuz. Allah'tan bu akım çok kısa sürdü. Gerçekten çok kısa sürdü. Çok fazla insan almadı. Çok fazla insan da görmedim. Hani umarım alanlar da yıllarca onu giyerler. Çünkü peşlerindeyim yoksa. Ama en azından geçti gitti diyelim. Ben almayan tayfadandım. Umarım almayız yani böyle gelip geçici şeyleri. Ve o şeye geliyoruz. Poposunda Juicy yazan eşofmanlar. Yani ben bunu dediğim anda ben modayı bilmiyor oldum. Ben Britney Spears'ı bilmiyor oldum. İşte ben hiçbir şey hakkında hiçbir şey bilmediğimi iddia ettiler ve hani çok fazla bunun hakkında konuşuldu. Yani ben bunun bu kadar çok sevildiğini bilmiyordum. Tabii giyen çok fazla insan vardı ama hani bu kadar da şey yapmazsınız diye düşünmüştüm. Ama hani yine tight mevzusundaki olaya geleceğim. Şimdi bir şey giyiyorsam rahat etmem gerektiğini düşünüyorum. Ama popomda juice yazan bir eşofmanla dışarıya çıkamam ve rahat edemem. Asla rahat edemem. Yani hani onu görüp onun hakkında ne düşünecekleri, normalde insanların ne düşündüğü hakkında hiç umursamam. Nasıl diyeyim? Erkeklerin hoşuna gidebileceği bir şey benim hoşuma gitmiyor. Anladınız mı dediğim şeyi? Komik olacak ya da sapıkça düşünecekler ve bunun ikisini de düşünmelerini istemiyorum, özellikle de erkeklerin. O yüzden giymek istemiyorum. Benim moda anlayışımda böyle bir şey yok. Tabii ki de hani çok ünlü birisi giydi, çok ikonik bir sembol haline gelmiş olabilir. Ama hani <laughs> sadece ona özel kalabilir. Ben giymek istemiyorum. Ben sevmek zorunda değilim. Hoşuma gitmiyor. Sonrasında daha basit bir konudan şey yapayım. Aşırı vatkalar ama gerçekten aşırı bir vatkadan bahsediyorum yani. Hani hiç hoş değil artık, zaten gerçek hayatımızda kalmadı ama moda sektöründe çok fazla var. Ama hani şey değil, çok fazla umursanacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece hoşuma gitmediği için söylemek istedim. Kendi günlük hayatımda da aşırı vatka kullanmıyorum. Çünkü zaten övünmek gibi olmasın ama biraz Erkek gibi vücudum var <laughs> falan. Birazcık omuzlarım geniş. Yani zaten onun verdiği bir şeyle de aşırı vatka da giymemi gerektirecek bir şey olmuyor aslında. Ha bu arada şey de demek istemiyorum, kimse yanlış anlamasın. Senin omzun küçük, aşırı vatka kullanman lazım ya da vatkalı bir şey giymen lazım falandan bahsetmiyorum tabii ki. Bence geniş omuzlu olmak ya da küçük omuzlu olmak, dar omuzlu olmak bir body shaming şeysi değil. Tabii ki hiçbir şey body shaming özelliği değil. Ama hani bu konu üzerinde dar omuz hiç sorun değil. Ve hani hatta bana daha girly girly hissettiriyor kesinlikle. Daha tatlı minyon, böyle kız şeysi, daha çıtı pıtı hissettiriyor. Ben hani bir tık daha şeyim böyle o konularda. Daha maskülen bir enerji veriyorum. Hani yakın bir kız arkadaşımı koruyabilirim. Hani benim güçlü kaslarım var falan <laughs> şeklinde hissettiriyor bana bu. Benim hoşuma gidiyor. Ve son olarak plastik botlardan bahsedeyim. Plastik botlar benim moda anlayışımda hala yoklar. Arada bir görüyorum. Böyle Pinterest'te gezdikçe de görüyorum. Hem benim tarzıma uymuyorlar hem de şehir hayatında gördüğümde de böyle çok şey oluyorum. Hani ne alaka oluyorum. Tasarımı güzel olanlar çok güzel ama yersiz bence yani. Hani böyle köy gibi, çiftlik alanı tarzı yerlerde giyebilirsin ama şehir hayatında ben onu görmekten hoşlanmıyorum açıkçası. Giyen eminim ki çok yakıştırarak giyiyordur kendine. Ama ben kendi hayatımda, şehir hayatımda giymezdim muhtemelen. Daha çok böyle dağlık, daha köylük yerlerde giymeyi tercih ederdim öyle bir şeyi. Bu şekildeydi. Umarım videomu sevmişsinizdir. Ben sizinle konuşurken aşırı keyif aldım bu arada. Diğer platformlarda kendimi 1-2 dakikalık videolarla açıklamaya çalışıyorum ama burada daha çok, daha fazla vaktim ve sürem olmuş oluyor ve bu daha hoş bence. Ve sizinle de böyle kendi hoşuma giden şeyleri paylaşıyor olmak, hani onun hakkında konuşuyor olmak gerçekten arkadaşımla konuşuyormuş gibi de hissettiriyor aynı zamanda. Hani sevdiğim konular hakkında konuşmayı çok seviyorum. Böyle saatlerce sizinle oturup bunu konuşabilirim. Herhangi bir arkadaşımla, sevgilimle saatlerce bir şey konuşabilirim ve hani bunu şu an sizinle de yapıyor olmak benim aşırı hoşuma gitti. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım benim konuşmamı da seversiniz. Sizi öpüyorum.